Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sefalar getirdiniz.
Gel, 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 gel.
İlyas abi, memlekete hoş geldin.
Çağırdın geldik. Ne filmler dönülmüş anlat bakalım hele. Geç içeri.
Hoş gelmişsin karım. Hoş bulduk ana.
Abla bir tane ver.
Ver bakayım.
Acın var mı tatlım?
İlyas niye gelmiş?
Babaanne herkesi unuttum, bir tek İlyas'ı mı hatırladım şu anda?
Hülya.
Efendim annem.
Hülya içime doyur. Yusuf'um eli kulağında. Bugün yarın gelir. Hiç iyi etmedik sünnet düğününü o yokken yaptık.
Evet. Babaanne. Babaanne, Devin, gelinin hatırladın mı? Ha?
Estağfurullah.
Ne oldu?
Bir telefon geldi. Günaydın. Ben de senden telefon bekliyordum.
Yemek yedin mi aslan?
Hayırdır?
Ne zaman nerede istersen dediydin ya. Bir saate anamın evine gel. Yemek yapıyor. Gel baş başa bir yemek yiyek seninle.
Olur. Yiyek bakalım.
Kim?
İş. Bana müsaade.
Ben de seninle geleyim mi? Ofise uğrayacağım.
Gel.
Herkese afiyet olsun.
Güle güle.
Hadi bakalım.
Aslan, iyi misin sen? Kimdi o? Ne oldu?
İşe gidiyorum. Volta'ya gidiyorum.
Ne oluyor ya böyle vedalaşır gibi?
Vedalaşıyorum zaten. <laughs> İşe gidiyorum işe. Ekrem sen de kalsın bak, tamam.
Tamam.
Nereye gidiyoruz?
İlyas'a gidiyoruz. Anasının evine çağırdı yemeğe. Sen ne olur ne olmaz Ferhat'a haber ver. Zırhlıyı alsın, o sokağın başındaki yerde konumlansın.
Beko'yu da çağırayım mı dayıcığım?
Çağırma.
Niye?
Serhat'ı öldürmüş olduğundan dolayı olabilir mi sence?
Ha.
Aslanım, İlyas'la mevzunun nereye geleceği belli. Hele bir de oğlunu bizim indirdiğimizi öğrenirse...
O zaman ya o beni indirir ya da ben onu indiririm.
İlyas'ın anasının evinde son yemeğini yiyen çok oldu. Bir de sofrada pilav üstü kuru varsa...
Ne kurusu ne pilavı İskoç.
Yolumuz uzun. Anlarsın.
Hadi afiyet olsun.
Ceylan, sen geçen nereye gittin öyle?
Anlamadım nasıl yani, nereye derken?
Yani okul çıkışı Kazım'ı eve yollatmışsın. Kuaförlere gidilmiş, alışverişler yapılmış, uygulamalardan taksiler çağrılmış. Onu soruyorum.
Anne sen yine benim hesaplarımı kontrol mü ediyorsun? Yapma dedim sana şunu, yapma.
Evet yapacağım. Ne işler çeviriyorsun, gizli gizli nelerin peşindesin hepsini öğreneceğim. Bekle, az kaldı.
İbrahim Bey restorana geldi Hülya Hanım.
Oldu olacak kafama da bir tane kamera tak. Sabah akşam ne yapıyorum seyret.
Az kaldı, çok az kaldı çıldırmama.
Ceylan, o düşürdüğün neydi?
Sakız Yağmur, sakız. İster misin? Vereyim bir tane, annemle çiğnersiniz.
O kadar öfkelisin ya Bambi. Tamam, sakin ol. Bak bana her şeyi anlatabileceğini biliyorsun değil mi?
Ne oldu sizin Eko'yla? Var mı bir gelişme?
Yok. Yok, bitti o iş. Bakma en doğrusu oldu. Biz ayrı dünyaların insanlarıymışız gerçekten.
Dayıcığım biri şu pilav üstü kuru mevzusunu bana anlatabilir mi?
Ya bunun babası zamanında annesine çok zulüm çektirmiş.
Hı.
İçip içip dövüyormuş kadını. Bir gün yine sarhoş eve geliyor. Anası da bunun pilav üstü kuru yapmış. Vay bu kurunun yanında niye turşu yok diye başlamış kadını dövmeye. İlyas o sıralar 13-14 yaşında falanmış. Sustalıyı çektiği gibi gömüyor babasının. Hadise bu.
Yani kuru varsa sıkıntı var.
Aynen.
Sıkıntı varsa hepimize var. Şimdi bırakın hikayeyi de hazırlanın. Şş, bak, bak hele çek elini, canım sıkılmasın ha.
Bırak Gökhan. Aslan da benim yeğenim sayılır. Yanlış mıyım? Gel aslan.
Yenge bir sağa çeksen de ben mi sürsem ya? Bak olmuyor böyle. Sen sürüyorsun, yanında sefa yapar gibi oturuyorum.
Siz Yağmur'la ayrıldınız mı Ekrem?
Ayrıldık.
Neden?
Ayrı dünyaların insanıymışız. Öyle dedi yani. Ben de yeni öğrendim.
Yağmur'u geçmişiyle yargılamış olamazsın değil mi Ekrem? Sen öyle bir insan değilsin çünkü.
Yok yenge. Yani o değil, mevzu o değil. Ben Hülya anneye de söyledim zaten. Ben öyle biri değilim.
Hülya anne mi? Ne ilgisi varmış Hülya anneyle?
Bir ilgisi yok. Ya ona da söyledim diye ben o yüzden dedim sana.
Geldi seninle konuştu değil mi? Beynini yıkadı Yağmur'la ilgili.
Yok yenge vallahi vallahi onunla bir ilgisi yok.
Geldi seninle konuştu ve sana Yağmur üzerinden ahlak dersi verdi değil mi? Çünkü kendisi ahlak abidesi ya. Siz de bu yüzden kavga ettiniz ve ayrıldınız öyle mi Ekrem? Efendim anne.
Devin eve gel, hemen eve gel kızım.
Ne oluyor?
Hemen bekliyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Nereye götürüyorsunuz eşyalarımı ya?
Ne yapacaklar? Evi tahliye ediyorlar. Siz karışmayın. Boş verin siz onu.
Devin.
Konuşur öyle o.
Anne ne oluyor? Babam mı orada?
Devin eve gel. Evime gel.
Tamam. Ya bitmiyor. Bitmiyor derdimiz bitmiyor.
Hemşireydi neydi ya?
Hadi yürü azıcık yürü.
Yok mu Kıymet teyze?
Olmaz mı? 50 yıldır çıkartmadım bu evden. Tabağını bile değiştirtmedi. Mutfakta. Başka kimseye de yemek yaptırtmaz bu evde. Aslanımın yediği taze olsun dedi. Sıcak sıcak.
Kıymet teyze.
Nedir mevzu? Sen mevzu var dedin. Çağırdın geldik biz de.
Mevzu derin aslan. Mevzu oğlum. Sen Serhat'la kardeş sayılırsın, yanlış mıyım?
Yanlış. Sana açık konuşayım ben. Serhat'ı hiçbir zaman sevemedim.
Ya nasıl bir vicdansızsın sen ya?
Bela mı olur be?
Nasıl aşağılık bir adamsın ya?
Tamam be.
Ya ben nereye gideceğim şimdi?
Nereye gideceksin?
Ben ne yapacağım şimdi söylesene ya.
Ne yapacaksın? Kızının yanına gideceksin.
Ya ne diyorsun?
Bomboş duruyor evi. Aha, ha.
Devin, Devin, Devin.
Geldi işte bak.
Ne oluyor yine? Ha?
Bir şey olduğu yok. Annen evi tahliye ediyor.
Ne tahliyesi, bir dakika, nasıl oluyormuş o?
Verir misiniz? Böyle oluyor işte. Ah.
Anneciğim tahliye taahhütnamesi mi imzaladın?
Ben bilmiyordum. Bana paraya ihtiyacım vardı çok. Vereceğim dedi imzalarsan ben bilmiyordum, okumadım gerçekten.
Ah anne ah ya. Sen bu kadının hastalığından faydalanıp bunu mu imzalattın gerçekten?
Ya Devin yapma Allah'ını seversen. Bak satılacak bu ev. Tamam mı? Bitti o iş. Ya ne hastalıkmış be. İşinize gelmeyince hemen hastalık. Siz beni hasta ettiniz esas. Sinir hastası ettiniz.
Bak sakin kalmaya çalışıyorum. Bugün çok güzel bir gün. Bak güneş var, ne olur, ne olur benim damarıma basma olur mu? Rica ediyorum.
Hadi Devin, hadi. Al anneni de git. Hadi yürü git buradan. Hadi, hadi.
Düzgün konuş annemle ilgili.
Ya bana bak, bir babanı dövmediğin kalmıştı.
Düzgün konuş.
Onu da mı yapacaksın şimdi?
Tamam, tamam, tamam bir şey yok.
Tamam yenge.
Çekil.
Tamam. Tamam.
Tamam, tamam bir şey yok. Bırak.
Tamam yenge, tamam.
Bu eve dokunmayacaksın. Tamam mı?
Dokundum bile Devin. Tamam mı? Bitti o iş.
Seninle uğraşırım Ergun Bey. Seninle öyle bir uğraşırım ki aklın hayalin almaz.
Ya şu haline bak. Mafyacılığı da öğrenmişsin kocandan. Ha? Tam bir soykan olmuşsun işte. Aferin. Aferin. Uğraş bakalım. Sonuna kadar uğraş. Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ev var ya, soykanların o evine benzemez kızım. Niye biliyor musun? Çünkü bu evde alın teri var. Alın teri.
Ayıp oluyor ama.
Hadi. Hadi tamam, avukatını da alın gidin hadi. Hadi.
Buyur.
Hadi bakmayın siz de, bir şey yok.
Allah'ım ben ne yapacağım? Evim gitti, barkım gitti, her şey bitti. Allah'ım ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Allah belanı versin.
Eko, sen bir tane araba bul. Annemin eşyalarını benim odadaki eve gönder, olur mu?
Tamam yenge.
Çok sağ ol. Anneciğim hadi sen de küçük bir çanta yap, hazırlan, hemen çıkıyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Çiftlik eve.
Serhat ortada yok. Tayland'dan mesaj geldi bir iki tane. Ama ben oğlumu tanırım. Onda o yok.
Hangi?
Yani burada iş, güç, sözleşme, sazlaşma varken öyle pat diye kalkıp gidemez oralara. Korkar benden. Bir hal geldi başına. Belli. Avukat da yok ortada. Suat. Hani son sözleşme yaptıydık ya seninle. 10 dakikaya arayacağım dedi. Sonra çıt. Üstüne de Ati arayınca Serhat'tan haber yok. Burada bir film dönüyor abi diye çağırınca sen olsan gelmez miydin?
Gelirdim.
Ben de geldim işte. Ah, ellerine sağlık Kıymet Sultan.
Sen bana ne soracaksan sor. Sor. Bana sor. Cevabı var bende.
Ben soru sorarak cevap alınmayacağını öğreneli çok oldu aslan. Nereden baksan 50 sene. Babamın bana öğrettiği tek şey.
Pizciydi benim peder. Rakı içerdi. Anzorot. İçer içer anamı döverdi. Bir gün aldım karşıma. Adam gibi sordum. Bir daha rakı içip anamı dövecek misin diye. Hayır dedi. <laughs> Alkolün yemini şişeyi görene kadar. Akşamına geldi. Sarhoş. Anama el kaldır diyene. Ha bak, şuracıkta sustalıyı sokuverdim. Aha, bu sustalıyı. O gün soru sormayı bıraktım ben. İşte geldi yemek.
Aç da yiyek.
Anamın nohut yemeği güzeldir. Buyur. Aslanım, sen temizlik yapıyorsun. Şimdi sana soru sormak beyhude. Elime doğdun sen benim. Ha bak, o da başka bir güzel hikayedir ha. Zamanı gelince anlatırım. Şimdi baktık ya göz göze. Bu bana yeter. Hadi, afiyet olsun.
Olsun bakalım.
Kendine dikkat et aslan. Kulağın açık olsun.
Eyvallah.
Avukatla karısı yer yarılmış içine girmiş amca. İkisi de yok ortada.
Böyleydi.
Bunlara ne diyorsun?
Serhat'ın başına ne iş geldiyse ya gururdan ya karıdan. Sen bir araştır hele bu. Son zamanlarda hangi karılara takılıyormuş?